Herkese merhaba. Bugün dünya tarihinin en ilginç dönüşümlerinden birine, yani Bozkır'ın göçebe savaşçılarının nasıl olup da İslam dünyasının kaderini değiştiren sultanlara dönüştüğüne yakından bakacağız. Gerçekten inanılmaz bir hikaye bu. Sorumuz aslında çok net. Orta Asya'nın o meşhur savaşçı Türkleri nasıl oldu da İslam'ı benimsedi ve tarihin en güçlü imparatorluklarından bazılarını kurdu? İşte bu inanılmaz bir kültürel ve siyasi dönüşümün öyküsü. Şimdi bu büyük ittifakın hikayesi sanılanın aksine öyle dostlukla falan başlamıyor. Tam tersi derin bir güvensizlik ve hatta düşmanlıkla başlıyor. İlk karşılaşmalarda Türkler ve ilk İslam orduları arasında ciddi bir gerilim vardı. Peki bu gerilimin merkezinde ne vardı? Emevilerin mevali politikası. Yani neydi bu? Kısacası Arap olmayan Müslümanları ikinci sınıf vatandaş olarak gören bir anlayıştı. Doğal olarak bu ayrımcı tutum Türklerin İslam'a geçmesine karşı büyük bir direnç oluşturdu ve araya adeta bir güvensizlik duvarı ördü. Ama işte tarih bazen böyledir. Tek bir olay bütün dengeleri alt üst edebilir. İşte şimdi o beklenmedik ortaklığı doğuran ve kelimenin tam anlamıyla her şeyi değiştiren o kritik ana gidiyoruz. Yıl 751, yer Talas. Bu savaş basit bir askeri çarpışmadan çok daha fazlasıydı. Düşünün, bir yanda batıya doğru hızla ilerleyen Çin'in Tang Hanedanı var, diğer yanda ise Karluk Türkleri bu ortak tehdide karşı Abbasilerle güçlerini birleştiriyor. Bu zafer sadece Çin'i durdurmakla kalmadı, aynı zamanda Türkler ve Araplar arasında yepyeni bir ilişkinin de kapısını araladı. Ama bu savaşın belki de en çarpıcı sonucu askeri değil, kültüreldi. Kurulan bu ittifak sayesinde o güne kadar sadece Çin'in bildiği kağıt yapımı gibi devrim niteliğinde bir teknoloji, esir alınan Çinli ustalar aracılığıyla İslam dünyasına geçti. Ve Semerkant'ta kurulan o ilk kağıt atölyesi, bilginin yayılma hızını sonsuza dek değiştirecekti. Peki tamam, Talas Savaşı oldu, bir ittifak kuruldu ama bu Türk halklarının İslam'ı kucaklaması için o kapıları nasıl sonuna kadar açtı? Şimdi gelin bu büyük dönüşümün arkasındaki nedenlere bakalım. İşte buradaki kilit nokta Abbasilerin Emevilerden 180 derece farklı bir yol izlemesiydi. O ayrımcı mevali politikasını tamamen terk ettiler. Türklerin savaşçı yeteneklerine büyük saygı duydular ve onları orduda, hatta yönetimde çok önemli görevlere getirdiler. Bu saygı ve güç teklifi din değiştirme için belki de en önemli itici güç oldu. Ama mesele sadece siyasetle değildi. İşin bir de inanç boyutu var ki burası gerçekten çok ilginç. Geleneksel Türk inancı olan Tengricilik ile İslam arasında şaşırtıcı benzerlikler vardı. Mesela her ikisi de tek tanrılıydı, ahiret inançları, cennet ve cehennem kavramları birbirine çok benziyordu. Ve belki de en önemlisi ikisinde de halktan kopuk, ayrıcalıklı bir ruhban sınıfı yoktu. İşte bu benzerlikler yeni dini Türklere çok daha tanıdık ve erişilebilir kıldı. İşte bu yepyeni Türk-İslam sentezinden tarihin sahnesine iki devasa güç çıktı.
Ve bu güçler birbirinden çok farklı iki imparatorluk modeli sunuyordu. Karahanlılar ve Gazneliler. Bakın, bir yanda neredeyse tamamen Türk unsurlardan oluşan homojen bir yapıya sahip Karahanlılar var. Diğer yandaysa içinde pek çok farklı etnik grubu barındıran çok kültürlü Gazneliler. Kimliklerindeki işte bu temel fark onların tarihteki miraslarını da şekillendirecekti.
Gelin önce Karahanlılara bakalım. Resmi diliyle, ordusuyla, halkıyla baştan aşağı Türk olan bu devlet, Türk İslam kültürünün gerçek öncüleri olarak tarihe geçti.
Karahanlıların mirası gerçekten de ilklerle dolu bir hazine gibi. Düşünün, ilk Türk İslam medresesi onlarda. Tarihteki ilk öğrenci bursu sistemi onlarda. Ticaret yollarını koruyan o meşhur kervansarayların ilk örnekleri. Ve tabii gelecekteki ordulara model olacak Gulam sistemi. Yani Karahanlılar sadece bir devlet değil, aynı zamanda bir medeniyet kurucusuydu.
Şimdi de rotamızı Afganistan'da kurulan ve en ünlü hükümdarı Gazneli Mahmut döneminde gücünü güneye ve doğuya doğru yayan Gaznelilere çevirelim.
Gazneli Mahmut öyle bir şey yapıyor ki Abbasi halifesini rakip bir gücün baskısından kurtarıyor. Bunun üzerine halife de ona sultan unvanını veriyor. Bu tarihte bir ilk. Mahmut bu unvanı resmi olarak kullanan ilk hükümdar oluyor ve bu unvan ona aynı zamanda tüm İslam dünyasının koruyucusu rolünü de veriyor.
Ve ekranda gördüğünüz bu sayı 17. Bu Sultan Mahmut'un Hindistan'a düzenlediği seferlerin sayısı. Bu seferlerin arkasında yatan iki temel neden vardı. Birincisi halifeye verdiği İslam'ı yayma sözü, ikincisi ise tabii ki alt kıtanın o dillere destan muazzam zenginlikleri.
Ama Gazneli Mahmut'u sadece bir fatih olarak düşünürseniz büyük resmi kaçırırsınız. İşte bu sözler onun başka bir yönünü gösteriyor. O, aynı zamanda bilimin ve kültürün büyük bir koruyucusuydu. Öyle ki sarayının en değerli hazinesinin El-Biruni gibi büyük bir alim olduğunu söylemekten hiç çekinmiyordu. Evet, şimdi geldik en can alıcı noktaya. Elimizde iki tane çok güçlü imparatorluk var ama biri diğerinden çok daha uzun süre ayakta kalmayı başardı. Peki ama neden?
Grafiğe şöyle bir baktığımızda aradaki fark gerçekten de çarpıcı, değil mi? Karahanlılar neredeyse 4 asır boyunca ayakta kalırken Gaznelilerin ömrü bunun yarısından biraz fazlaydı. Peki bu devasa farkın sebebi ne olabilirdi? İşte bu soru bizi son ve en önemli çıkarımımıza getiriyor.
Cevap, imparatorlukların tam da temelinde, kuruluş yapılarında gizli. Karahanlıların o homojen, yani etnik ve kültürel birliği onlara çok sağlam bir iç istikrar sağladı. Öte yandan Gazneliler, çok sayıda farklı halkı barındıran yapısıyla dışarıdan çok güçlü görünse de içeriden sürekli çatışmalara ve isyanlara karşı savunmasızdı. Ve eninde sonunda ömrünü kısaltan en büyük faktör de bu oldu.
İşte bu iki imparatorluğun farklı kaderleri bizi bugün bile geçerli olan o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Bir imparatorluğun uzun ömürlü olması için homojen bir birlik mi daha önemlidir yoksa çok kültürlü bir çeşitlilik mi?
Bu iki büyük Türk İslam devletinin bize bıraktığı miras, bir devletin temelleri hakkında acaba bize ne öğretiyor?